Hoş geldiniz. Merhabalar. Teşekkürler arkadaşlar. Ceviz indiriyorum. Cevize başladım. Hoş geldiniz hepiniz. Teşekkürler. Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Evet, tanıyabilir miyim sizi? Nereden katılıyorsunuz arkadaşlar? Ben de ceviz indiriyorum. Bakın şöyle. Hoş geldiniz, merhabalar arkadaşlar. Sizlere cevizleri göstereyim. Artık hemen hemen mevsimi geldi. Sincaplarını da tüketmeden ben cevizleri toplamak istedim. Şöyle bakın. Bu bizim kırda olan ceviz ağacımız. Çok güzel bir cevizdir gerçekten.
Emirhan, aleykümselam Emirhan. Ecrin hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Ceviz topluyorum. Bakınız arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar. Bugün yine köydeyim arkadaşlar. Sabah annemle beraber kuşburnu yaptık. Kuşburnu marmelatı bitti. Annem şimdi onu ocağa koydu. Ocakta artık onu koyulma işlemi gerçekleşiyor. Ben de o arada boş durmak istemedim. Burada ceviz ağacımız var. Şöyle bakın. Sincap Esila Kaya merhaba, hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Neden güldünüz? Hoş geldiniz hepiniz. Teşekkürler. Yayında beğenirsek arkadaşlar abone olmayı da ihmal etmeyin. Ben böyle sürekli köyde boş durmuyorum arkadaşlar. Bakın bayağı da var tepelerde. Aslında normalde çok daha fazla oluyor ama bu sene çok fazla soğuk vardı. Çok o soğukla beraber sadece bu ceviz de var bu köyde. Başka cevizler de yok. Ama o da fazla yok. Yine yeterli. Allah bereket versin diyoruz. Olmasa ne yapacaktık arkadaşlar? Bu kadarı da yeter. Yapacak bir şey yok. Esila Kaya hoş geldin abi. Arkadaşlar sözleri, kötü sözleri kendisine iade ediyorum. O sözü söyleyen muhakkak kendisi öyledir. O yüzden hiç üstüme almıyorum ben. Gördüğüm zaman tabii ki engelleyeceğim. Kalitesiz insanlardan kalitesiz sözler gelir arkadaşlar. Siz boş verin. Siz iyi olun. Dürüst olun. Temiz olun. Ne yaptığınızı bilin. Psikolojik sorunları olanlar, ne yaptığını bilmeyenler, aptal insanlar her zaman başkalarına hakaret ederek, başkalarına kötü söz söyleyerek, başkalarının dedikodusunu yaparak, başkalarının arkasından konuşarak kendilerini avuturlar arkadaşlar. Ben kendimi ne yaptığımı biliyorum. Ben böyle mutluyum. Yemeklerimi yapıyorum, işime gidiyorum, köye geliyorum, köyde işlerimi yapıyorum. Bakın şimdi ceviz ağacından ceviz topluyorum. Birkaç gün sonra inşallah mantar çıkarsa mantar toplayacağım. Bunlarla vakit geçiriyorum. Evde oğlumla vakit geçiriyorum. Eşimle vakit geçiriyorum. Kötü insanlar her zaman kötü şeylere mahkumdur. Boş verin. Herkes sizin hakkınızda ne düşünüyorsa düşünsün. Hiç umurunuzda olmasın. Siz iyi yaptığınız sürece hiçbir şey umurunuzda olmasın. Ben de öyle yapıyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz. Çok teşekkürler katıldığınız için. Şöyle birazcık Hoş geldiniz. Evet abi haklısın. Teşekkür ederim. Sağ olunuz. Kanala destek olmak isterseniz de lütfen abone olmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Çok güzel bir gün gerçekten böyle. Hani yaz olur. Yaz mevsiminde böyle çok sıcak olmaz ama soğuk da olmaz. Çok güzel bir hava vardır. Tişörtle rahat rahat gezersiniz. Tam gezme havasıdır. Bugün de öyle. Çok ama çok güzel bir hava var. Ben de bu havanın tadını çıkarıyorum. Hem iş yapıyorum hem böyle eğleniyorum arkadaşlar. Sizinle birlikte sohbet ederek çok daha keyifli. Ama benim biraz ince sopa bulmam lazım arkadaşlar. Bulabilir miyim? Görüntü kalitesi nasıl arkadaşlar? Şu an kırda olduğum için belki görüntü kalitesi kalitesi olabilir. O yüzden kusuruma bakmayın lütfen. Merhabalar, hoş geldiniz. Aleyküm selam, çok teşekkürler. Merhabalar. Teşekkürler. Keşke telefonu böyle sabit bir yere koyabileceğim bir yer olsaydı. Ama yok. Nerede bulabilirim? Aa, aslında aklıma çok güzel bir fikir geldi arkadaşlar. Çok güzel bir fikir. Ama yapabilir miyim? Şu an hiç bilmiyorum. Ceviz ağacına çıkmak isteyeceğim. Eğer düşme tehlikesi geçirirsem beni uyarın. Lütfen. Şimdi ceviz ağacına çıkmak biraz tehlikeli olabilir. Hadi gelin ceviz ağacına çıkalım. Ne dersiniz? Bakalım yapabilecek miyiz? Ama önce ayakkabılarımı çıkartmak istiyorum. Şöyle bir hamle.
Hop. Evet arkadaşlar. Ceviz ağacına tırmandım. Şu an ağaca çıktım. İlk defa çıktım bu ağaca. Açıkçası uzun zamandır da ceviz ağacına tırmanmamıştım. Heh. Evet. Evet, herkese merhabalar. Şu an sizlere ceviz ağacından sesleniyorum arkadaşlar. Ceviz ağacının dalındayım. Nereden toplasam? Görüntü kalitesi buradan eminim daha iyidir. Çünkü yüksekte olduğum için. Evet. Ceviz ağacına tırmandım arkadaşlar. Şu an ağacın tepesindeyim. İlk defa çıktım buraya. Açıkçası telefonla çıkmakta yayını kapatmadan biraz zor oldu. Ama önemli olan cevizleri indirebilmek. Biraz zor olacak. Biraz zor olacak ama şimdik var mı bakalım herhangi bir daha yapabileceğim şeyler var mı? Daha tepeye çıksam indirebilirim. Evet arkadaşlar, çıktım ama sanki pek başarılı olabilecek gibi değilim. Ceviz ağacındayım. Çünkü elimde sopa olmadan bu cevizleri indirmek birazcık zor. Bakınız dalları hep ayrı ayrı. Evet, abone olmayı da lütfen ihmal etmeyin. Böyle sessiz sessiz konuşuyorum. Çünkü yerin kulağı vardır. Ceviz ağacına çıktım. Tabii ki şaka yapıyorum arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar. Teşekkürler. Bugün ceviz topluyorum arkadaşlar. Uzun zamandır ceviz ağacına tırmanmamıştım. Açıkçası şu an ceviz ağacındayım. Bakınız burada yayın yapıyorum. Çok teşekkürler katıldığınız için. Nereden katılıyorsunuz arkadaşlar? Abone olmayı da lütfen ihmal etmeyiniz. Benimle birlikte hem böyle macera yaşarsanız hem yemek yaparız hem lezzetli ne varsa böyle güzel şeyler, mantar toplamaya gideriz. Yakında böğürtlen toplayacağım. Sabah kuşburnu marmelat yaptık. Şimdi böyle ceviz ağacındayım ama cevizleri toplayabilir miyim hiç bilmiyorum. Çünkü elimde sopa olması lazım. Ama elimde sopa getirmedim. Böyle sırk Silkelemeye çalışacağım ama düşen olur mu hiç bir de bilmiyorum şu an. Evet. Biraz daha çıkıyoruz yukarı. Biraz daha tırmanıyoruz. Aslında çok tehlikeli arkadaşlar gerçekten. Bakınız kuru dallar. Yerden yükseklik. Bayağı da var. Umarım. Ama maalesef çok zor. Burada yakaladım bir tane. Daldan yakaladım bir tane. Hemen yere attım. Şimdi şuradan da buluruz. Hoş geldiniz. Merhabalar. Teşekkürler arkadaşlar. Ceviz topluyorum. Daldayım şu an. Ağacın dalında. Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Merhabalar. Daha önce hiç ceviz ağacından yayın yapan birine denk geldiniz mi? Sanırım gelmediniz. Ceviz ağacından sesleniyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz. Tekrar tekrar merhabalar. Ceviz topluyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama elimde sopa olmadan ceviz ağacına çıktım. Açıkçası biraz bu şekilde zor. Çünkü ceviz çok sağlam bir meyve. Kolay kolay da yere düşmüyor. Şuradan şöyle yakalamaya çalışıyorum. Hop. İki tane daha yakaladım. Hop. Evet, nerelerden katılıyorsunuz arkadaşlar? Bu arada sizinle sohbet etmek de gerçekten keyifli. Ama lütfen sorularınızı yazınız. Söylemek istediklerinizi de yazabilirsiniz. Pıtır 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 pıtır. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada kanala abone olmayı da ihmal etmeyin. Bakın size ceviz ağacından sesleniyorum. Lütfen bu emeğimin karşılığını verin. Abone olun, destek olun, paylaşım yapın, beğeni yapın.
Elinizi cebinize atın arkadaşlar. Tabii ki şaka yapıyorum arkadaşlar. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Çok teşekkürler. İşin esprisi bir tarafa. Ben şimdi buradan nereye geçeceğim hiç bilmiyorum. Burada tıkandım kaldım. Zaten ceviz ağacı, bizim bu ceviz ağacı arkadaşlar henüz daha çok büyümedi. Küçük bir ağaç. Aslında uzun ama henüz dalları daha tam olarak gelişmedi. O yüzden etrafta böyle kaçacak, daha fazla tırmanacak yer pek fazla yok. Ama daha dün gibi arkadaşlar. Volkan Tosun hoş geldin. Daha dün gibi bu ceviz ağacını abim ilk bulduğunda, burada kendiliğinden bittiğinde üzerine teneke kapatıp işte daha sonra bunu çitle çevirip daha dün gibi bakın şimdi ne kadar kocaman oldu. Yıllar yıllar o kadar hızlı geçiyor ki gerçekten şu an cevizini topluyorum ve dalına çıktım. Evet, hoş geldiniz. Tekrar merhabalar, merhabalar. Çağrı geldi arkadaşlar. Yayını yarıda kestim. Çağrı geldi arkadaşlar. Yayını yarıda kestim. Kusura bakmayın. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Yayın kesildi, yayın kesildi, yayın kesildi. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ben buradan